Ve iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yaz transfer sezonunda Trabzonspor'dan bir transfer hamlesi daha. Bordo Mavililer geçtiğimiz sezon Bastia ile Lig iki forması giyen, Fransa Lig ikide forma giyen Christ Inao Oulai'yi kadroya kattı diyebiliriz. Oyuncu gece saatlerinde İstanbul, e, İstanbul'a diyorum, Trabzon'da olacak ve yaklaşık beş milyon euro civarında bir bonservisle bittiği söyleniyor. Oyuncu Trabzon'a geldikten sonra muhtemelen yarın sabah saatlerinde, yarın öğleye doğru vesaire fiyatlar, e, işte hem oyuncunun alacağı maaş hem ödenecek bonservis bedeli netleşir diyebiliriz ama bir yatırım, bir hamle daha. Augusto, Olaigbe ve Oulai hamleleri Trabzonspor. Hani en başta şöyle bir ana fikir söyleyeyim. Şampiyonluk noktasında ben Beşiktaş'ın da yani şampiyonluk şansını üç yıl üst üste şampiyon olmuş bir Galatasaray varken ve hala kadrosundaki eksikleri dolduracak noktadayken ve artık Süper Lig bir takımın bir önceki sezonu kötü geçirip tek sezonda gelip şampiyon olacağı bir lig olma noktasından çıkmış ve Galatasaray'ın biraz tökezlemesi üzerinden ancak şampiyon olabileceğiniz bir lig haline gelmişken, yani bir süreç gerekiyor, bir yapılanma gerekiyorken Trabzonspor'un yaptığı yapılanmayı Beşiktaş maliyetlerinde yapılanarak bu kadar kötü bir sezon girişine, ki Beşiktaş'ın da sezon girişine bakarsak sonuçta ilk başını kazandı ama yani hala çok eksiği var Beşiktaş'ın ve acayip maliyetli yapılandı Beşiktaş. Daha bayağı da eksiği var. Trabzonspor yapılanması Beşiktaş'tan sanki daha doğru gibi diyebiliriz. Ekonomik anlamda özellikle hani yapılan yatırımların gerçekten bir karşılığı olabilir. Yatırım yaptığınız her oyuncunun, yani buna Augusto da dahil, Batagov zaten öyle, Pina aynı şekilde, aldığınız bonservis bedelini minimum iki katına satabilirsiniz abi. Çok net potansiyel tavanları bu. Hocaların elinde işlendiği sürece diyebiliriz. Şimdi Christ Inao Oulai e, bir kere Trabzonspor'un üç tane merkez orta sahaya ihtiyacı vardı abi. Bunlardan bir tanesi de inşallah, yani inşallah üç merkez orta saha gelir ve bir tanesi de Christ Inao Oulai'dir. Çünkü artık Trabzonspor'un gerçekten tabii ki yani Okay işte yerli, ya bir de Okay aynı zamanda hem yerli hem de Türkiye'de yetişme vesaire falan, hani o kontenjanları falan da dolduruyor. Ama Trabzonspor kadrosunda artık yapılması gereken ve görülmesi gereken şu abicim. Merkez için Salih mutlaka rotasyona girmesi lazım, evet. İşte Oulai, Folcarelli, Okay, bunlarla bir rotasyon kurgulayabilirsiniz abi. Burada on numara noktasında hocanın kararı eldeki Danilo Sikan on numara oynayabilir mi bilmiyorum. Zubkov, Muhammed Çam'ın durumu belli değil ama hoca sanki biraz daha dört dört ikimsi bir yapıya dört iki üç bir oynayacaksa da mutlaka bir on numaraya ihtiyaç duyacak şekilde oynuyor. Ama buradaki mesele şu abi. Christ Inao Oulai'nin gelip on bir oynaması değil. Doğru süreler alarak gelişimini devam ettirerek Trabzonspor'un hem oyunundan faydalanması Oulai'nin hem de Oulai'nin ona para kazandırarak gitmesi vesaire. O mükemmel bir scouting kumaşı hamlesi bu aslında. Çok güzel hamle yani o açıdan. Ben artık Ozan Tufan'ın oyuna girdiğini görmek istemem abi Trabzonlu olsam.
Yani o, o artık Ozan Tufan girmesin. Artık ben şu Batista Mendy'yi bir göndereyim, bir para kazanayım. Salih merkezde şeye girsin, rotasyona girsin ve Oulai ile beraber Muhammed Çam'ın ne kadar katkı vereceği veya Augusto ile Sika'nın hem hocanın ne kadar istikrarlı kullanacağı hem de dört dört ikinin ne kadar işleyebileceği soru işaretlerinden bağımsız Trabzon'un bir veya hatta bence iki tane daha, yani hem Ozan'dan hem de Mendy'den çıkarım. Oulai'yi aldım. İki tane daha merkeze ihtiyacı var Trabzonspor'un. Soru işaretsiz bir kere Folcarelli var elinde. Çok temiz bir altı numara abi. O Folcarelli'nin alternatifi yok abi. Bugün Folcarelli Okay çift pivot yapıyorsun. Üretim sıfır olur abi burada. Ya onu açıyor vuralım veya Olayk B ile Augusto topla da rakibi delsinler. Trabzonspor kadrosu o kadar niteliksiz ki ne Folcarelli'nin bir yedeği var profil olarak ne de geldiğinde Christ Inao Oulai'nin hani hem top kullanabilen hem de özellikle driplingde rakip eksiltebilen, hat kırabilen, bu kadar hat kırabilen bir oyuncunun muadili var. Yok abi. Bak bunlar da yani Folcarelli neredeyse bu sene oynamaya başladı. Geçen sene bir milyon euroya gelmişti. Burada Oulai'nin bir yatırım hamlesi olduğu belli. Ye, daha hani beraber belki oynayacaklar ve alternatifleri muadil olarak yok. Okay burayı yedeklese bile Ozan Tufan ve Batista Mendy'den çıkıp Muhammed Çam da soru işareti. Hoca ne kadar kullanacak bilmiyorum. Gerekirse ondan da çıkıp biraz daha para yapıp iki orta saha birden daha indirmek çok daha elzem Trabzon için. Hele böyle transfer, böyle yatırım transferlerine bayılırız ya. Ama harika yani Christ Oulai'yi de ben hani bir an önce izlemeyi bekliyorum gibi bir şey yani şu anda. Çünkü abi oyuncu izledim ve gerçekten yaşına göre ki geçen sene toplam yirmi dört maç oynamış. Ee, bir golü var. Ve Fransa Lig ikide doksan dakika başına diğer orta sahalarla kıyaslandığında ki Fransa Lig iki bir madendir. Bu her zaman böyledir. İşte galiba Göztepe'li Olaitan da oradan buraya gelmişti. Denenen driplinglerde, başarılı driplinglerde yüz topa en az yüz defa dokunan oyuncular arasındaki dripling başına kazanan kazanılan hücum düellosu birebir. Yani hücumda kazanılan birebirler, üçüncü bölgeye tamamlanan pas, topu ileri taşıma, başarılı hücum, hücum düellosu her şeyde var abi Oulai. Aldığı sürenin niteliğine göre olağanüstü bir performans bu Lig iki için. Yaşı daha on dokuz ve gerçekten ya Trabzon buradan bir tutturursa var ya, hani bir otuz kağıtta Trabzon satar. Hani bugün diyoruz ya Batagovic'in abi en az yirmi yirmi beş gelmesi lazım diyoruz ya, bu kendi performansını gösterdikten sonra Oulai de kendi potansiyelini göstersin. Abi en az otuz kağıt gelmesi lazım. Bu böyle oyuncular böyle para ediyor falan. Gedson Fernandes yirmi beşe gitti, yirmi yediye gitti falan deriz yani. Hemen burada Oulai'nin ee, bir en üst düzeyden bir oyuncuyla ben profil olarak Carlos Baleba'yı benzettim. Hakikaten çok benziyor istatistikler. Hatta şöyle sileyim. Ya Baleba'yla bayağı benzer bir profili var neredeyse. Carlos Baleba'yla.
Ee, bir de ligimizden bir oyuncu olsun diye Gedson Fernandes'in daha yeni, hani ligimizden değil artık tabii, Spartak Moskova'ya gitti Gedson Fernandes ama onun da bak görüyorsunuz aynı hemen hemen hani ileri hat kıran kilit pastan ziyade ileri direkt normal pastan ziyade anahtar pas noktasında ve dribbling noktasında kazanılan ikili mücadele, top kazanma noktasında ne kadar birbirlerine yakın profiller olduğunu hani kafanızda canlansın diye. En üst düzeyden Brighton'dan işte Carlos Baleba ve burada Gedson Fernandes gene bizim ligen yakadığımız şey yaptığımız profil abi. Şimdi Christ Inao Oulai'nin şöyle bir avantajı var. Trabzonspor kadrosunun en büyük problemi delici oyuncuydu geçen seneden beri. En büyük problemi takım duruyor abi. Topta topu Uğurcan'da herkes tamam hadi bakalım Uğurcan ne yapacak? Bekliyorlar el belde. Herkes izliyor Uğurcan ne yapacak acaba? Uğurcan topu dikiyor, dönene basmıyorlar, pres yapmıyorlar. Yani ne top ayağındayken ne de top rakipteyken hareket eden bir takım vardı. Bunu geçen sene Pedro Malheiro ve Mustafa Eskihellaç'ın da gelişiyle ikinci yarıda biraz kırdı Trabzon. Bu delicilik muhabbetini. Yani Mustafa Eskihellaç da deliyor, Pedro Malheiro da deliyor. Biraz bir nefes aldı takım. Bu sene buraya Folcarelli ekledin ve Wagner Pina'yı ekledin ki Pina da atlet bir oyuncu, delici bir oyuncu, fizikli bir oyuncu. Ee, Mustafa Eskihellaç acayip delici bir oyuncu. Bir de Folcarelli ekledim buraya abi. Ön taraftaki eksiği de Olaigbe ekleyerek düzelttikten sonra bir de Onuachu'nun tabii oyun katkısı var. Buraya da Zubkov'u atıp Zubkov'u rahatlattın. üç tane temel nokta kaldı burada. Stoper, ben hala Savic'li olmaz diyorum. Fatih Hoca olur diyor demek ki. İnşallah onun o haklı çıkar. Yani Savic, Trabzonspor'un bu yaptığı kadro yapılanması mükemmele yakın bir kadro planlaması abi. Bir de şu Visca'nın, Nwakaeme'nin falan, Ozan Tufan'ın falan kontratlarından çıkıp Batista Mendy'den para kazanıp Savic'in kontratından falan kurtulabilip üç dört tane daha iyi hamle yetiştirebilirlerse Eylül sonuna kadar, çünkü Trabzon'un Avrupa'ya kadro bildirimi acelesi yok. Ya muazzam bir kadro planlamasına doğru gidiyor Trabzon. Bak farkında değilsiniz abi. Bunu gerçekten yapın. Yazık edersiniz bu kadro planlamasına. Çok güzel yatırımlar bunlar. beş milyon euroya verdik. Minimum on on beş tavanı var. Kendi potansiyelini gösterdiğinde. Kendi potansiyelini göstermekten kastım şunu anlayın. Batagov buraya bir potansiyel olarak geldi. Kendi potansiyelini gösterdi abi. Oulai bunu yaparsa Batagov'dan da pahalı. Öndeki dribbling sorunu da Baleba ile çözdükten sonra Trabzon şimdi de merkezde. Şimdi Folcarelli çok iyi çapa abi. Ya çift pivotta da şey yapar, tek tek altı oynatın gene her yeri kapatır abi Folcarelli lig standardında. Süper Lig standardı için söylüyorum. Bir de Avrupa'sı yok bak, tekrar söylüyorum. Trabzon o avantajı da var. Christ Inao Oulai Trabzon'un işte Muhammed Çam'dan beklediği, bir zamanlar Ozan Tufan'ın yaptığı falan gibi hem topu basit oynayabilen, basit kullanabilen, hem preste gidip rakibi bozabilecek, hem de en önemlisi, babanın en önemli özelliği zaten burada dribbling istatistiklerini falan görüyorsunuz. Yani şu lacivert olan Oulai'yi inanılmaz ya, dribbling istatistiği artık tavana vurmuş neredeyse. Bir oyuncunun yapabileceği maksimum tavanına vurmuş neredeyse bir lig kıyaslamasında yani.
Topu aldığı zaman alıp dönüp, ya Trabzon baskı altında pasta çıkamıyor. Bir seçenek var işte, onu açıya vurmak. Onu açıya vuramadı. Pasta çıkmayı denedi. Batagov çıktı. İla Oulai'yi alıp dönüp yirmi otuz metre topu rakip sahaya taşıyıp doğru pasta Olaigbe veya diğer hücum opsiyonlarını bulabilir abi. Ama bütün bu anlattıklarımı potansiyel olarak vaat ediyor. İşlenmesi gereken, Fatih Hoca'nın mutlaka dokunması gereken, hocanın doğru dokunduğunda, doğru işlediğinde, yeteri kadar süreyi verdiğinde hakikaten bambaşka profilde bir oyuncu. Bak Baleba abi. Hakikaten Baleba. Yani bunun en üst düzeyde örneği Baleba. Baleba'yı şöyle söyleyeyim. <clears throat> Ya Baleba ile ilgili şöyle söyleyeyim. Brighton doksandan aşağı ma- masaya oturmuyor şu an. Masaya bile oturmuyorlar. Moises Caicedo'yu Chelsea'ye yüz yirmiye sattılar. Kendileri şu anda Baleba için de doksandan aşağı masaya oturmuyorlar. Bu profilde komple topu da kontrol edebilen, to-, yani topu da isabetli oynamayı, verimli ayağından iyi çıkarmayı bilen, hem de dribbling bu kadar de-, delici dribbling yapan oyuncular kendi potansiyel tavanlarına ulaşırlarsa durdurulamazlar abi. Burayı tekrar söylüyorum, yani Folcarelli, Oulai vesaire. Burada Zubkov, Onuachu güzel. Şimdi on numara profili için eğer hoca ben Augusto ile Sikan'la dört dört iki oynayacağım kardeşim demezse ki bütün sezon bunu oynamak zor. Kolay değil yani. Bunları kulübeden getirmek de ekstra bir silah demek aslında. Abi Oulai, Folcarelli, Olaigbe, Zubkov Onuachu'ysa buraya bir tane baba indirin. Konu dönüyor dolaşıyor Puertas'a geliyor. Puertas olmuyorsa Otavio. Otavio olmuyorsa o profilde bir oyuncuyu, yani tecrübeli Suudi Arabistan'dan, Katar'dan falan da olabilir bu. Bu gerçekten şey değil. Bunu e, Josef de Souza Arabistan'dan geldi abi Beşiktaş'a. Öyle düşünün yani. Arabistan'dan geldi ve gösterdiği performansı gördük. Arabistan'dan oyuncu alınmaz tarafındayım hala. Ama senin oyununa uyan oyuncu fiziksel olarak acayip düşmediyse alırsın yani. Bu çok şey bir şey değil. Mesela Otavio'yu buraya düşürebilse Trabzon, hani Folcarelli, Oulai veya işte ee, belki başka bir transferle beraber Otavio mükemmel bir orta saha. Hani bir tane, hala bir tane, hani Folcarelli ve Oulai tamam. Hala bir tane orkestra şefine ihtiyaç var ama artık sekiz numarada değil. Çünkü o sekiz numaradan beklenen top kullanma becerisi ve özellikle dribbling deliciliği Oulai yapacak. Yapacak. Bir tane on numaradan oyunu yönetecek bir oyuncu lazım abi. Merkezleşen ama skorer. Merkezleşen, yani Rafa Silva gibi forvetleşen değil. Atıyorum Gabriel Sara gibi merkezleşen. Mesela Bakasetas da öyle forvetleşiyordu Bakasetas.
Forvet, şutör direkt yani atak sonucu. Oyun kurucu gibi oynayacak ama skora doğrudan katkı verecek bir komple bir on numara atabilirse bu beşlinin ortasında Trabzon, bir de Savic'in yerine arkaya atlet bir stoper bulabilirlerse gene potansiyelli olabilir. İşte o zaman hakikaten bir şey izleriz ve Trabzon belki de hiç hissettirmeden çok temiz bir kadro yapılanmasına çıkmış olur diyebiliriz. Ya son yıllarda hakikaten buraya gelirken şimdi izlediğim, yani Süper Lig'e gelirken potansiyeline en ulaşmasını istediğim ve onu izlemek istediğim oyunculardan biri abi Oulai'yi. Hakikaten merak ediyorum ya, tavanına Türkiye'de tavanına yakın bir şeye ulaştığında ne bu ligin nasıl paramparça edebilir hakikaten merak ediyorum. Ama çok ciddi ince işlenmesi gereken de bir oyuncu çünkü çok ham da. Bakalım. İnşallah Trabzon'un Avrupa'sının da olmadığı bu sezon, maç yoğunluğunun çok olmadığı sezonda doğru sürelerle, doğru rol ve görevlendirmelerle en iyisini yapar diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.